Bir adet küçük oğulumuz vardı. Yani iki çıtalık bir oğul idi. İki çıtaya, hatta çıtanın birini zor dolduracak idi. Biz bunu diğer iki adet kapalı yavru çıta vererekten güçlendirdik, destekledik. Şimdi kış mevsimi gelmek üzere. En sağdaki ilk verdiğim çıtalardan biri tabii ki boş. Başlangıçta siyah yerdeki, koyu yerdeki yavruların çıktığı bölge boş. Bunu kenara alıyoruz. İkinci koyduğumuz çıtada bir miktar arı var. Bir miktar arı var. Bu arıların olduğu bölgede tabii ki polen de var. Bunlar şu anda polenleri almaya çalışıyorlar. Bu taraf boş. Şu anki kümelendikleri yerde polenler var. Daha doğrusu perga var. İşlenmiş polene perga diyoruz. Bu perga, evet. Bu perga azalmış vaziyette. Azalmış vaziyette. Bunu da alıyoruz. Bunun fazla bir faydası olmayacak arıya. Sıkıştırma sırasında bunu almamız gayet normal olacak. Perga. Yani polenin işlenmiş hali. Arılar tarafından arı enzimleriyle beraber işlenmiş hali. Üçüncü çıtaya geldik. Şu anda üçüncü çıtayı alıyoruz. Üçüncü çıtada bir miktar arı var. Bir miktar arı var. Fakat yiyecek konusunda az bir yiyecek olduğundan dolayı bunu silkeleyeceğiz. Dışarıya alacağız. Dördüncü çıta. Dördüncü çıta da hafif ve bunda da bir miktar yiyecek var. Fazla değil. Bunu da alacağız. Arı yoğunluğu fena sayılmaz. Ama yiyecek azaldığından dolayı bunu da alacağız.
Yani 5. çıtadayız. 5. çıtada da arı az fakat yiyecek fena sayılmaz. Bal miktarı fena sayılmaz. Dolayısıyla bunu bırakacağız. Bu perga fena değil, bal fena sayılmaz. Bunu bırakacağız. Ve nihayetinde 6. çıta, en kenardaki duvar diye nitelendirdiğimiz 6. çıta. 6. çıtada bal fena sayılmaz. Biz bunu hatta kendimiz sonradan koymuştuk. Ballı polenli bir çıta olarak koymuştuk. Perga miktarı yeterli sayılır. Bal miktarı yeterli sayılır. Az sayılmaz en azından. Bu iki çıtayı bırakıyoruz. Sondan iki çıtayı bırakıyoruz. Bu çıtayı silkeleyeceğiz. Bunda arı miktarı fena sayılmaz. Bunu şimdi silkeleyeceğiz. Bunu silkeledik. Kenara alacağız. Bunu da silkeleyeceğiz. Bunu da silkeleyeceğiz. Yiyecek az. Dolayısıyla bunu silkelemek en uygun olanı. Perga var fakat biz perga fena sayılmaz. Bize şu an için genelde bal lazım olduğundan dolayı bunu da dışarıya alıyoruz. Şimdi bizim bu arıya iki çıta, evet birinci çıta bu. Bal vermemiz gerekiyor. Dolu olursa iyi olur. Bunu duvar olarak kenara bırakırsak, daha iyi olacak. Bu ikinci çıta, evet ballı ikinci çıta. Ballı ikinci çıtayı da bunu ortaya almamız lazım. Yani en sağdaki şu anda çektiğimiz çıtanın yanına koymamız lazım ki arılar birbirlerine tutunsunlar, gözeneklere, boş gözeneklere tutunsunlar, yukarıya doğru birbirlerini destekleyebilsinler diye. Sonra biz kenarda kalmış arıları koyduğumuz çıtalara doğru gitmesiyle ilgili körükleme işlemi yapıyoruz. Yani onları bir nevi kaçırıyoruz çıtaların olduğu taraflara doğru.
Bölme tahtası koymamız lazım. Bölme tahtasını koyuyoruz. Bir nevi araya izolasyon yapmış oluyoruz. Strafor, çuval sarılmış straforu koyuyoruz. Boşlukları doldurmuş oluyoruz. Dolayısıyla sadece arıların ve sera naylonunu koyuyoruz ve çuvalımızı koyuyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Şu anda biz arıyı kışa hazırlamış olduk. Yeteri kadar yiyecek bıraktık. Yeteri kadar yiyecek bıraktık. Daralttık. Sera naylonunu koyduk. Ve bundan sonra da artık ilk fırsatta oksalit asit uygulaması ile bunu varroa bitine karşı ilaçlamış olacağız. Kışı bu şekilde çıkarması gerekir diye düşünüyoruz ve Şubat ayında da havaların ilk açıldığı sırada da buna kek vereceğiz. Kekle beraber beslemeye başlayacağız.